Merhaba arkadaşlar, bakın şu kadar bir şey ne kadar uzuyor. Ömer geç şuraya. Yanımda bugün Ömer var bu arada.
Ee, şöyle
Geçebilirsin. Hani tutabilirsin. Bakın arkadaşlar.
geriye git biraz. Şöyle.
Şu kadar bir şey ne kadar uzuyor.
Sen de git biraz.
Görüyorsunuz. Şu kadar bir şey bırak. Bırak. Tamam. Bakın arkadaşlar. Tekrardan gösteriyorum. Şu kadar bir şey ne kadar uzadı.
Şu kadar bak. Öyle yine yapalım. Geç geriye. Şöyle gidiyoruz. Geç geriye. Oha! Git geriye.
Arkadaşlar bakın. Görüyorsunuz. Şu kadar bir şey yani. Tamam.
Şöyle yapıyoruz. Arkadaşlar bir de şu, şu bak şu kadar bir şey ne kadar uzadı. O kadar uzadı. Şu kadar.
Arkadaşlar buradan bakın.
Bir de şunu yapan var mı arkadaşlar?
Buradan bakın nereye kadar uzadı.
Şöyle.
Ha buradan.
Arkadaşlar görüşürüz. Kanalıma, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.